Güzel. Ra derken yine ağzınızı açmayın ama kalın okuyun. Ona dikkat edin. Ona alışalım. Evet. Güzel. Ga. Bir daha okuyalım. Ben okuyayım. Takip ediniz. V, Z, G. Evet. V, Z, G. V, Z, G. Tabii şimdi böyle tek tek okuyoruz. İlerisinde bunu böyle daha rahat seri halde okuyacağız. Ama bugünkü tek tek okumamızın sebebi harfleri yerlerine oturtalım diye. Evet. V, A, K, Z, E. Güzel. Güzel. Ayın değil. Z, E, B. Doğrudur. Bu e, hemze, harekeli olunca hemze diyoruz biz buna. Efendim bu hemze ile ayın zaman zaman karışır. Çünkü ikisi de boğaz harfidir. Hemen hemen aynı noktadan çıkarlar. Aralarında çok az bir fark vardır. O bakımdan buna dikkat edelim. Z, E, B. Evet. Z, E, B. Güzel. Ah. Güzel. Güzel. Bakınız hemen yanına koyuyor bunu. Çünkü petekle keskin Z'yi birbirinden ayırmak için. Evet. Güzel. Harika. Evet. Güzel. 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 H. Güzel. Güzel. Şimdi burada özellikle dikkat ediniz, harfleri tek tek okuduk. Yani E, E'yi E gibi, V'yi V gibi, Lam'ı da Lam gibi okuduk. Tek tek okuduk. Sanki bunlar müstakilmiş gibi okuduk. E, V, L. Fakat Kur'an okurken tabii ki böyle okumayacağız. Nasıl okuyacağız? Bunu biraz daha hızlandırmış olacağız. Yani biraz daha böyle kaydırarak daha rahat okuyacağız. Harfleri birbirlerinin içerisine giydirerek tabiri caizse okuyacağız. Mesela bir de öyle deneyelim. Şimdi dikkat ediniz, bana bakınız. Evvele. Evvele. Bakın, okuyun bakayım.
Evvele.
Güzel. Edebe. Evet.
Edebe.
Ezene.
Ezene.
Ezera.
Ezera.
Derake.
Derake.
Dera, C,
Derece.
Zeraka,
Zeraka.
Zeraka,
Zeraka.
Derese,
Derase.
Vereşe,
Vereşe.
Vera'a,
Vera'a.
Vezega,
Vezega.
Veraka,
Veraka.
Vereke,
Vereke.
Zera'e,
Zera'e.
Zera'a,
Zera'a.
Ze'ebe,
Ze'ebe.
Edeme,
Edeme.
Vezefe, Vezefe,
Vezefe. Vezefe.
Erace,
Erace.
Edehe,
Edefe.
Dera'a,
Dera'a.
Derahe,
Deraha.
Vera'a,
Vera'a.
Rada'a,
Rada'a.
Derahe,
Deraha.
Veda'a.
Veda'a.
Evet, böylece her iki şekilde de okumayı öğrenmiş olduk burada. Demek ki birincisinde tek tek okuyoruz harfleri. Bunlara mutlaka tekrar etmemiz icap ediyor. Yine siz de yalnız çalışınca buna dikkat edeceksiniz. Bunları önce tek tek okuyacaksınız. Mesela D, R, K. Ama birazcık hızlandıracaksınız. Derake. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i selis halde, akıcı halde okurken bu ikinci şıkkı okuyacağız. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada sormak istediğiniz, kafanıza takılan bir şey var mı bu harekede? Yani üstün harekeyi çokça okuyacağız, yerine otursun. Bunlara biz ses doğrultuları diyoruz. Mesela E, I, Ü ama bunların da bir ses akışında bir ölçüleri var. Neye benziyor bunlar? Musikideki notalarımız var ya, işte do, re, mi, fa, sol, la, si gibi değil mi? Do, re, mi, fa gibi. Bu her iki sesin arasında bir ses akışı, bir müddet var, bir zaman birimi var. Onu ne fazla uzatabilirsiniz, ne fazla kısarsınız. Kıstığınız takdirde başka efendim e, makamlara yönelirsiniz veya sesi ikiye bölüp onun yarısını götürmüş olursunuz veya çok uzattığınız zaman da fazla miktarda uzatmış olursunuz ki onlar ileri derslerde bir benzerleri gelecek. O bakımdan bu e'yi kullanırken niçin bu kadar çok tekrar ettik? E, ses bu kadar. E, yapın bakalım. E, evvele,
Evvele.
evvele, bu kadar.
Evvele.
Ses bu. E, V, L, böyle yaylı araba gibi de değil yani. Buna da dikkat edeceğiz. Çünkü Kur'an okurken o ahengi sağlamak için, Kur'an'ın o güzelliğini ortaya koymak için bu seslere ve bu ses doğrultularına ihtiyacımız var. Dolayısıyla üstün bunlardan birincisi ve en önemlisi.
Hocam elifin üstünde üstün olduğu zaman bazen E diye okunuyor ama bazen dinlediğimizde de A diye ok, ok yani A diye okunuyor, dinliyoruz. E bu nasıl oluyor hocam?
Evet. Şimdi bakınız burada yine elif var. Üzerinde şöyle bir dik, tamamen böyle çekme dediğimiz, med dediğimiz, uzatma dediğimiz bir şekildir şu da. Bir resimdir şu. Bakınız şu. Böyle uzantılar var. Bu uzantıları daha sonra med bölümünde göreceğiz inşallah. Dolayısıyla bugün bunlarla ilgilenirsek diğerlerini karıştırmış oluruz. Ama inşallah onu iyi ki dikkatinizi çekmiş. Bir de zannediyorum burada efendim yine okurken erace, efendim erahayı edeha diye okuduk herhalde, değil mi? Burada da yine bu da ra harfidir. Eraha, eraha diye okuyalım. Evet, şimdi müsaade ederseniz efendim dersimizin e, özellikle ikinci bölümüne geçmiş olalım. Şimdi burada da yine dikkat ediniz, biraz önce söylediğim gibi, ifade ettiğim gibi farklı bir şey görmeyeceksiniz. Aynı harfleri göreceksiniz. Dikkat ediniz, aynı harfler var. Sadece bazı harfler, dikkat ediniz, kırmızıyla, kırmızıyla diğerlerine birleşmişler. Dolayısıyla burada bazı harflerin yavaş yavaş artık birleştiklerini göreceksiniz. Kur'an-ı Kerim'e yavaş yavaş giriyoruz artık. Dolayısıyla bakınız harflerde hiçbir farklılık yok. Şunu kopuk olarak düşünün. Şu kırmızıları kopuk olarak düşünün. Şunları kopuk olarak düşünün. Dolayısıyla diğerlerini çok rahatlıkla çözeceksiniz. Bir özellik var burada. Özellik nedir? Harfler birbirlerine bitişirlerken, başta, ortada, sonda birleşirlerken dikkat ediniz. Çoğunlukla sonda bir fark göremezsiniz. Bakınız ba harfi sonda da böyleydi, başta da böyleydi. Ta harfi sonda da böyleydi. Bakınız başta da böyleydi. Müstakil halde de böyleydi. Ra harfi hakeza. Bakınız sin harfi hakeza aynı şekilde. Lam harfi ortada müstakil olarak yazdığımızda da aynıydı. Burada da aynıdır. Bakınız bu bir. İki, yani harfler demek ki sonlarda yazıldığında kelimenin sonunda fazla bir fark etmiyor. İlk gördüğümüz resim neyse aynı. Gözümüz onu nasıl algılamışsa öyle. Sadece baş kısımlarda da bazı harflerin baş kısmını alıyoruz, arka kısmını koparıyoruz. Yani diyoruz ki sen burada biraz fazlasın. Ben uç kısmımda diğer harfe birleşmek istiyorum. Ne gibi mesela?